Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umuyorum her şey yolundadır. Bugün de sizden gelen serilere devam ediyoruz ve ilk oyunumuz Wild Wild Riches Megaways ve dostumuzun beti de yirmi T L. yirmi T L bete bakalım bu dostumuz nasıl bir ödeme almış. on iki spinden risk aldın mı? Risk almamışsın. Direkt on iki spinle beraber oyuna girişini sağladım. Peki gel bakalım ne ödeyeceksin on iki spin'e bu dostumuza? yirmi bete. İlk spin'in boş. İlk spin'in boş. İkinci spin'de var mı burada bir şeyin? Burası da boş sayılır. Bir yüz T L bir ödemem var burada da. Yeterli mi? Kesinlikle değil. Burada var mı bir şeyin peki? Burada var mı bir şeyin? Burada da bir üç yüz yirmi T L bir ödemem var. Yeterli mi? Kesinlikle değil. O yüzden sonraki spinlere bakacağız. Bir sonraki spin. Oo, üç tane max vardı sonda. Burası güzeldi ama yakalamamışsın orayı. Orayı yakalamamışsın. Max'ları gösteriyorsun. Ver şimdi o max'lardan. Evet. İşte bu be. İşte bu be. beş bin, beş bin, on beş bin. Çarp onu beşten. Sonra bir daha beşten çarp. yüz elli altı bin lira para. yüz elli altı bin lira para. Çok güzel şansın varmış be dostum. Çok çok tebrik ediyorum be. Güzelsin be. yüz elli altı bin lira buradan. Totalde yüz elli altı bin beş yüz on üç lira bir ödemem var. beş de spinim var. Bakalım kalan spinlerde bu dostumuza neler daha ödersin. Burada var mı bir şeyin? Burada da yok. Gene max'ları sonda gösteriyorsun. Wild Wild Riches. Yapıyorsun gene bu işi. Güzelsin be. Çok güzel yakalamışsın be dostum. Tebrik ediyorum seni. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Sondan bir önceki spinin boş. Peki son spininde var mı bir şey? Var mı burada bir şey? Yok. yüz kırk lira bir ödemem var işte. Sağdan soldan. Ne yaparsın burayı top, totalde? yüz elli altı bin sekiz yüz yetmiş lira yaptın. Çok güzel. Şansın hep daim olsun güzel kardeşim. Şansın hep daim olsun. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imizde altı yüz lira betten Sugar Rush. Bakalım bu dostumuz altı yüz lira betten Sugar Rush'tan nasıl bir ödeme almış? Bol uzatmalı mı yoksa tek spinde bitirdi mi bu işi? Evet, hemen hemen ilk, ilk elden bir uzatmayı hemen koydun oraya. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Ver yeter ki dostumuza. on dokuz spinle beraber gel bakalım. Gel bakalım. Tamam, burada da patlamalarım var. Oradan kalpler birleşir üstten. Lollipoplar orada. Yeşilleri de birleştirir misin? Yok. Şuradaki yeşillerden, ortadaki yeşillerden bahsetmiştim. Yeşilleri üstte birleştirmişsin. Sorun yok. Devam et. Daha on altı spinim var ve altı bin iki yüz yetmiş lira bir ödemem var.
Ekranı bir an önce şenlendirir misin? Bir an önce güzelleştirir misin şu ekranı? Evet, devam et, devam et. Betin çok güzel. altı yüz lira bir beti var bu dostumuzun. Bakalım altı yüz lira beti. Sugar Rush bu dostumuza ne ödemiş olabilir? Nasıl bir ödeme atmış olabilir? Bilemiyorum, bilmiyorum. Hiçbir replay izlemedim. Bütün replayleri o videoyu çekerken izliyorum. Şu an an itibariyle izliyorum. An itibariyle. yirmi üç bin yüz altmış lira buradan. on üçte spinin kaldı da. Güzel, güzel. Bir uzatman daha var mı acaba? Bir uzatman daha var mı? O yüzden defaatçe diyoruz. Sugar Rush uzatma vermeden ödeme çok çok nadir atıyor. Çok çok nadir. Genelde ödeme verdiği zaman Sugar Rush hep uzatma atar. Hep uzatma atar Sugar Rush ödeme verdiği zaman. Evet, burada, burada da var bir otuz üç bin iki yüz kırk lira. Totalde yüz on sekiz bin altı yüz elli lira bir ödemem var. Daha da on da spinim var. on spinde acaba ne yapmışsındır, ne etmişsindir? Lollipoplar orada çok güzel. Çok güzel be lollipoplar. Yeşiller de şimdi birleşti. Yeşiller de birleşti. Şu ödemenin güzelliğine bakar mısınız be? Şu ödemenin güzelliğine bakar mısınız? iki yüz doksan dokuz bin yüz altmış lira. Daha dokuz spini var. yüz yirmi sekizleri görüyorum orada. yüz yirmi sekizleri, altmış dörtleri görüyorum. yetmiş dört bin dört yüz lirada buradan bir ödemem var. sekiz spinde acaba daha nelerim var? Kırmızıları oradan birleştirdin. Tamam, devamın yok. kırk üç bin lirada buradan gayet hoş, gayet güzel beş yüz otuz beş bin lira bir ödemem var. Yeşiller orada. Gene çok güzel beş tane yeşilin ödediği para. beş tane yeşilin ödediği para işte bu. seksen dört bin dört yüz seksen lira. Güzel altı spinin kaldı. Ver max'ı be. Ver max'ı bu dostumuza. elli yedi bin lirada buradan bir ödemem var. yüz yirmi sekizler çok hoş duruyor be orada. Çok güzel duruyor. Bu yeşille. Oo, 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 oo. Çok çok güzelsin be Sugar. Aferin sana. Aferin sana. Güzel. dört yüz yirmi bir bin dört yüz kırk lira. Totalde bir milyon doksan sekiz bin bir ödeme yaptın. iki de spinin kaldı bu arada. iki de spinin kaldı. Var mı burada devamın? Burada devamın yok. Güzel, yüz otuz beş bin lira da buradan. Sondan bir önceki spinde boş peki. Son spinde var mı bir şeyin? Son spinde de bir şeyin yok. Totalde bir milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz otuz lira bir ödeme yaptın. Seni de canı gönülden tebrik ediyorum güzel kardeşim. Şansın hep daim olsun. Geçelim bir sonraki replayimize. Bir sonraki replayimiz altmış iki buçuk betten şansı açmış dostum. Farmdan yakalamış iki yüz elli x'i. Yeşilleri de patlattın orada. Sarılar gelecek mi şimdi? Morlar ve kupalar geldi. Sarılar da geldi. Devamında yüzükler olur. Ama yüzükleri yedide bıraktın. Çarp onu beş yüzden. <laughs> Dede yapıyorsun işte de bu işi yapıyorsun da çok inatlaşıyorsun be bizden. Bizlerle çok inatlaşıyorsun. Ne ödedin buradan? yüz doksan sekiz bin yedi yüz elli lira para ödedin. Ara ödeme. Tebrik ederim seni de kardeşim. Seni de canı gönülden tebrik ederim. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimizde otuz iki lira betten Şagraş. Bakalım otuz iki lira betten Şagır Efendi bu dostumuza, bu kardeşimize ne ödemiş olabilir? Bol uzatmalı mı yoksa tek spinde mi bitirdin Şagır'ım? Ne yaptın acaba? İzleyip göreceğiz şimdi. Altı spinin kaldı hala ekranda. Bir patlaman yok. Şu an bir yeşilleri patlattın. Devamında kırmızılarla üstten devam ediyorsun. Başka bir şeyler var mı orada? Yok. Tamam. Mutlak, mutlak surette bir uzatman vardır. Kesinlikle bir uzatman vardır. Kesinlikle. Ya da ya da nasıl bir ekran yapmışsındır onu da merak etmiyor değilim yani. Eğer uzatma vermediysen, eğer uzatma vermediysen nasıl bir ekran vermişsindir ki acaba? Kesinlikle uzatma vardır. Orada yeşilleri de birleştirdim. Tamam. Devamında alttan alttan fasulyeler, soldan da kırmızılar. Tamam, güzel, burada bir nice'ım var. altı yüz yirmi yedi lira. Sondan bir önceki spindesin şu an. Sondan bir önceki spindesin. Ne yaptın? Uzatma mı yaptın yoksa güzel bir ekran mı verdin derken tamam olur. Başka çok güzel işte ya. İşte bunu diyorum abi, uzatma vermezse işte böyle ödeme yaparsın. Böyle ödeme yaparsın işte. Uzatma vermediğin zaman bu ödemeyi yapıyorsun işte. Fasulyelerle beraber toplam on dört tane fasulyeyle bu dostumuz güzel bir ödeme almış. seksen altı bin sekiz yüz altmış lira. Tebrik ederim seni de güzel kardeşim. Şansın hep açık olsun. Şansın hep daim olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bakalım bir sonraki repliğimiz bizlere nerelerden, nereden geliyor? dört lira betten Zeus versus Hades ara ödeme. Burada neyi yakaladın? Burada on x'i yakaladım. Peki burada? Burada da dörde üç var. dördü yakaladın. Son sütunda neyi yakaladın? Burada da üçü yakaladın. Ne ödersin buradan? dört lira bet. Ara, ara ödeme. Ara ödeme ne ödedin buradan? Güzel sayıyorsun. Bir üç bin lira, acaba dört bin lira falan var mı burada? Şöyle bir hemen bir bastım. dört bin dört yüz seksen sekiz lira. bin x'ten fazla. Seni de tebrik ediyorum güzel kardeşim. Şansın hep daim olsun. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz bakalım bizlere nerelerden geliyor? üç lira betten Şagraş gene. Şagır Efendi. Bakalım bu dostumuza ne ödedin üç lira bete? on beş bin lirayı umarım vermişsindir. on beş bin lirayı umarım bu dostumuza vermişsindir. Gel bakalım X binden. Tamam. Sarılar da birleşiyor orada. Güzel.
Üstten lollipoplar. Şöyle bir sirkülasyon yap. Yap şöyle bir sirkülasyon. Başka? Başka neyin var? Başka bir şeyin yok. Devam et. Mutlak surette küçük betlerde genelde uzatma veriyorsun. Genel olarak küçük betlerde max win'i vereceğin zaman uzatma veriyorsun. Gel bakalım. on yedi spin'in var daha. Bir uzatma daha mı yoksa? Dedim ama yok. on altı spin'in kaldı. on altı spin'in kaldı. Ver on beş bin lirayı dostumuza. Dostumuz da rahat rahat çıksın gitsin buradan. Yok bir şey değil. on beş bin lira. on beş bin lira ne seni üzer ne de başka birini üzer. Seni hiç üzmez ama vermediğin takdirde bizleri kesinlikle üzer. Şagır. Şagırım benim. Haydi bakalım. on dört spinin kaldı. Şu an totalde bir yüz on beş lira bir ödemem var. Kesinlikle kabul edilebilir bir ödeme değil şu an. Çünkü neden? Bunlar sizden gelen replayler olduğu için ya max win'dir ya da ona yakın bir ödemedir. Burada güzel. Var mı bir uzatman daha? Uzatman daha var mı? Yok. Bir sansasyonelim var burada. iki yüz yirmi sekiz lira. on birde spinin kaldı bu arada. Var var. Bir uzatman daha var. Görünen, görünen öyle. Bir uzatman daha var. Sanki öyle bir hissiyat doğdu içime. Bir uzatman daha var sanki. dokuz spinin kaldı çünkü ekranda doğru düzgün bir ödeme yok. Bir megan var burada. yüz yirmi üç lira. Devamında nelerin olur? sekiz spinin kaldı bu arada. Fasulyeleri oradan birleştirdin. Sarılar birleşmez oradan. Tamam. yüz altmış altı lira da buradan. yedi spinin kaldı bu arada. yedi spinin kaldı. dokuz yüz elli dört lira bir ödemem var. Uzatma mutlak şart. Mutlak şart. Evet. beş spinin kaldı bu arada. Bu arada beş spinin kaldı. E nerede o şey? Nerede o ekran? Büyük ihtimal uzatma, uzatma kesinlikle vardır. Kesinlikle vardır. Yoksa güzel bir ekran mı hazırlıyorsun? Şagır, yoksa güzel bir ekran mı hazırlıyorsun? Tamam, güzel. yüz yirmi sekizleri bollaştırdı orada. Da bin otuz sekiz lira bir ödemem var. Sondan bir önceki spinde evet dedim ama mutlak uzatma vardır. Kesinlikle. iki yüz yirmi lira buradan. Artı onumuzu da hemen ver bize. Kalan spinlerde bakalım ne olur. Tamam, burada yeşilleri birleştirme ihtimalin yok. Peki bir sansasyonelim var. üç yüz kırk bir lira.
dokuz spinin daha var. Ortada yüz yirmi sekizleri görüyorum. Oralara bir lollipopu veyahut da yeşilleri veyahut da kalpleri, fasulyeleri bir şey oturttur oraya da bu dostumuz çok güzel bir ödeme alsın derken tamam burası olur. Burası olur. bin üç yüz yetmiş yedi lirada buradan bir ödemem var. Kalan beş spinde acaba nelerin olur? Güzel, şu an bin x'in üzerinde bir ödeme aldı bu dostumuz. Kalan spinlerde bakalım neler daha olur, neler daha bizi bekliyor. dört bin dört yüz doksan yedi lira bir ödemem var totalde. Acaba, acaba max'ı verdim mi? Çok merak ediyorum şu, şu an merak içindeyim derken güzelsin. Güzelsin, orada yüz yirmi sekizlerin üstüne lollipopları patlattın. iki bin iki yüz yetmiş lira. Sondan bir önceki spinin boş. Son spininde var mı şey? Son spinde orada sarıları verdin. Var mı devamın? Yok. Tebrik ederim seni de güzel kardeşim. Seni de tebrik ederim. iki üç liraya altı bin dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz otuz üç lira bir ödeme aldın. iki bin x, iki bin x üstü bir ödeme almışsın. Şansın daim olsun güzel kardeşim. Geçelim son repliğimize. Bakalım son repliğimiz nereden geliyor? Nereden geliyor son repliğimiz? dört lira betten Dede Efendi. Dede Efendi dört lira bete acaba bu dostumuza ne ödemiştir? Son repliğimiz dört lira betten Dede Efendi. Başla. Başla bakalım. Evet, bir yirmi beş x attığını yak hiç yakalamadın. Bir on dört x de burada, on iki spinin kaldı bu arada. Güzel. Var mı burada bir yüz x'in var. Mavileri patlattın. Şimdi morların geliyor. Çok da güzel geliyorsun. Var mı devamın? Güzel güzel. Çarpı otuz beşten yüz otuz beşi dört bin yedi yüz, dört bin yedi yüz yirmi beş lira. yirmi bin lira para vereceksin bu dostumuza. O yüzden böyle bol bol patlamaları, çatlamaları. Güzel. At buraya bir beş yüz elli attın. elli beş attın. Var mı sonrası? Çok çok güzelsin. Bir beş yüz attın mı? Yok. iki yüz elli attın. Tamam, güzelsin. Güzelsin. Ne yaptın totalde? dört yüz altmış x on bin üç yüz doksan altı lira da buradan on beş bin yüz otuz üç lira totalde ödemesi var. dokuzda spini var bu arada. Bu arada dokuzda spini var. Ulan taşlar yedide kaldı be. Taşları verse bu iş bitmişti kesinlikle. Kesinlikle bitmişti. Tamam, bir şey kalmadı. Çok bir şey kalmadı. Bir dört bin lira, dört bin beş yüz lira bir ödemen kaldı. Burada bitirdin işi. Evet. Burada iş bitti. Burada bitti iş be. Şuraya beş yüz bir de yüz at şimdi. Bol bol at. Yap şovunu bakalım dedi. <laughs> Şovunu yap. Zaten max'ı verdin. Ondan sonra şovunu yap. bin yüz yetmiş bir x'i var. dört bin dört yüz üç lira da buradan.
Totalde de Max aldı dostumuz yirmi bin lira para. Tebrik ediyorum seni de kardeşim. Canı gönülden tebrik ediyorum. Şansın hep daim, şansın hep açık olsun bütün dostlarımızın. Evet, söylediğim gibi son replay'imdi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.